Batı tehdit sallıyor. Biz tehdit mehdit dinlemeyiz. Burada Türkiye'nin haklarını sonuna kadar savunuyoruz, savunacağız. Bunlar sadece atılan bu adımları nasıl engelleriz buna bakarlar. İşte Doğu Akdeniz'de Amerika varmış, Fransa varmış, İngiltere varmış, Katar varmış ama tek ülke yokmuş. Hangi ülke? Türkiye yokmuş. Eline diline dursun ya. Ya sen orada bizim Yavuz'umuzu görmüyor musun? Barbaros Hayrettin'i görmüyor musun? Ve iki sondaj gemisi, iki sismik araştırma gemisiyle Türkiye o devasa al bayrağımızı görmüyor musun? Ve sondaj gemilerinin yanında, sismik araştırma gemilerimizin yanında bizim fırkateynlerimizi görmüyor musun? Ve uçaklarımızla, her şeyimizle oradayız. Tehditler sallamıyorlar. Hiç endişeniz olmasın. Biz bugüne kadar kullar karşısında başımızı öne eğmedik. Biz sadece Rabbimizin karşısında rükuda eğiliriz, secdede eğiliriz. Başka bir yerde asla. Bütün o barajın gövdeleri, ya burası nasıl yapıldı? Buraya bu kayalar, çimentosu, betonu, şusu busu buraya nasıl döküldü? Bu tüneller nasıl açıldı? Bu viyadükler nasıl yapıldı? Bunları gördükleri zaman şaşıracaklar. Ama onlar bizim Türk, onlar bizim Türkiye olduğumuzu bilmiyorlar. Ve biz Türküyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Arabıyla, Lazıyla, Kürdüyle bir olduk, beraber olduk, kardeş olduk, Türkiye olduk ve bunları başardık. Ve daha güzelini de inşallah yapmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, işte şimdi sahilden can kurtaran tüneline başladığımızda ne diyorlardı? Bak bacım ne diyor? Yapamazlar diyorlar. Peki yaptık mı?
Yollar kısaldı mı? Ya biz uzağa yakın kıldık, uzağa yakın kıldık. Niye? Hep söylüyorum ya, biz Ferhat'la Şirin'i buluşturduk. Çünkü aşığa her şeyden önce dertli olmak yaraşır. Biz dertli olduk, işte dağları deldik. İşte burada da aynı şeyleri yapıyoruz. Bu tüneller bunun için açıldı. Bu viyadükler bunun için yapıldı. Ve inşallah bir yıl sonra inşallah su tutmaya başlayacak. Bir yılda inşallah bu baraj dolacak. Yağmurumuz bol. Ben şimdi gelirken de Sayın Bakanıma onu söyledim. Dedim ki bir taraftan da ağaçlandırma çalışmalarını hemen başlatalım. Konutların olduğu bölgede ağaçlandırmaları yapalım. Her taraf yemyeşil olmalı. Zaten burada fidan diktiğin zaman öyle değil mi? Bir anda yetişir. Yağmur bol, bereketli. Dolayısıyla buraya da yeşil yakışır ve bunları da inşallah yapacağız. Kardeşlerim, gençlerimizin ve kadınlarımızın yeni yerleşim konusundaki beklentilerini hep arkadaşlarımız bizlere ilettiler. İnşallah herkesin gönlünü hoşnut edecek şekilde bu süreci tamama erdireceğiz. Bizler Ankara'dan milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız buradan yapacağımız çalışmalarla yepyeni bir Yusufeli'ni inşa edeceğiz. İlçemizin göl manzaralı yeni yeri inşası bittiğinde gerçekten güzel bir hayat alanı olacak. Adeta mesire yerleriyle bambaşka bir Yusufeli olacak. Mimarisiyle, sosyal alanlarıyla, her şeyiyle bölgesinin çekim alanı haline gelecek. Projesini bizzat incelediğim, takip ettiğim bu süreçte inşallah bütün yüklenici firmalar, onlar da bize bugüne kadar zorluk çıkarmadılar, başarılı bir şekilde süreci devam ettirdiler. Bütün kurumlarımız kendi görev sahalarıyla ilgili konularda hassas bir çalışma yürütüyorlar. Bu sürecin sizler için zor olduğunu biliyorum. Sıkıntılarınızı yakinen takip ediyorum. Sizler bizim için değerlisiniz. Hiçbir Yusufeli'nin mağduriyet yaşamasına müsaade etmeyeceğiz.
Baraj, yol ve yeni yerleşim inşaatlarımızı bir an evvel bitirip sizleri evlerinize inşallah kavuşturacağız. Buradan sizlere bir de müjde vermek istiyorum. Yeni yerleşim yerinde hak sahibi olmayanların mağduriyetini çıkarmakta olduğumuz bir kararname ile gideriyoruz. Ve bu gece bu kararnameyi imzaladım. Ve şimdi bu kararname ile birlikte önümüz ve önünüz daha da açılmış oluyor. Bu kardeşlerimize de evleri şimdiden hayırlı olsun. Kamulaştırma bedellerinin ödenmesi için bakanlığımıza ve devlet su işlerine gereken talimatları verdik, veriyoruz. Bu konudaki diğer sıkıntıları da biliyoruz. İnşallah onların da adil ve makul bir yoldan hal çaresine bakacağız. Türkiye'yi Yusufeli Barajı gibi bir abide esere kavuştururken Yusufeli'ndeki kardeşlerimize de huzurlu, müreffeh, aydınlık bir gelecek sağlamak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz, göstereceğiz.